İğneden ipliğe el işi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bekar biti adında bir örnek göstereceğim. Hemen şöyle yaklaştırayım. Bir yüzü böyle. Şişli olduğu için biraz manevra yapmam gerekiyor. Diğer yüzü de bu şekilde her iki yönünde kullanabileceğiniz, özellikle her örneği erkekler için kullanamıyoruz ama bunu çok rahatlıkla erkekler için de kullanabileceğiniz bir örnek. Umarım keyif alarak yaparsınız. Ben ipimi dört numaralı şişle yaptım. Orta kalınlık tabii, ip çok kalın ya da çok ince değil. Örneğin bu şekilde şişimiz ipimiz hazırsa hemen başlayalım. İlmek atarak başlıyoruz. yirmi tane ilmek yeterli olacak. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yirmi tane ilmek attıktan sonra. Örneğimiz iki sıradan oluşuyor. Gidiş yönü ve geliş yönü ile ilgili. Hemen ilk sırayı gösteriyorum. İlk sırada lastik yapıyoruz. Bir düz bir ters gideceğiz. Yani şöyle göstereyim. İlkini arkada aldım. Düz örgü ördüm bir tane. İkinciyi ters örgü örüyorum. Bir düz örgü örüyorum. Bir tane ters örgü örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Bir düz, bir ters. Bu sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Bir düz bir tersle. Bir düz bir ters örerek ilk sıramı tamamladım. Şimdi sırada ikinci sıra var. Şimdi bu sırada tamamını ters öreceğim. Hepsini ters alacağım. İplerde tel kalmamasına dikkat ediyorum. Alttan alıyorum. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Şimdi bir sıra ters ördükten sonra tekrar ilk sırayı tekrar ediyorum. Bir düz, bir ters öreceğim şimdi tekrardan. Bu şekilde devir daim ederek bir düz bir tersle gidiyoruz. Ters örgüyle geri dönüyoruz. Bir düz, bir tersle gidiyoruz. Ters örgüyle geri geliyoruz. Bir düz, bir tersle gidip tersle geri geliyoruz. Bu şekilde devir daim edecek. Ortaya çok güzel çıtı pıtı bir örnek çıkacak. Terste geri geliyorum. Gördüğünüz gibi. Bir düz, bir ters ördüm. Şimdi bir düz, bir ters. Geri dönüşte tek terste geleceğim. Düz örgü ilmeği, ters örgü yani haroşa ilmeği, düz örgü, ters örgü. Her iki tarafında kullanabileceğiniz bir model oluyor. Şimdi bu tarafa giderken hepsini ters örgü olarak öreceğim. Ben biraz ilerleteyim örgümü. Örneğin de çıkmış halini siz de görün. İşte bu şekilde ilerlemiş hali. İlk başladığımız bir düz bir, düz bir ters tarafı burası. Ama her iki tarafını da kullanabilirsiniz. Hatta ben bu kısmını daha çok beğeniyorum. Eşlerinize bir örgü ördüğünüzde kullanabilirsiniz. Ayrıca erkek çocuklarınız için de kullanabilirsiniz. Benim çok beğendiğim bir örnek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.